Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi deney yapıyoruz arkadaşlarım.
Merhaba. Hmm.
Şimdi başlıyoruz.
Bir bardak suyumuzu
Başlıyorum.
Evet.
borcamın içine döküyoruz.
Hı hı.
Sonra kavanozumuzun içine kolonya sıkıyoruz.
Anne kollarımı ıslattın.
Şimdi mumumuzu yakıyoruz. Kapatma, hayır. Hazır mısınız çocuklar?
Hayır.
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Gördünüz mü?
Evet.
Güzel miydi?
Aha.
Evet.
Tekrar yapalım mı?
Evet.
Evet. Tekrar yapayım.
Arkadaşlar yine aynı şekilde cam kavanozumuzun içine kolonyayla ıslatıyoruz.
Bu ne?